Merhaba, ben ortodonti uzmanı Seval Karabulut. Sizlere ortodontik tedavinin öneminden ve artık günümüzde klasik yönteme göre çok sık tercih edilmeye başlayan şeffaf plak tedavisi hakkında bilgi vermek istiyorum. Kısaca ortodontik tedavinin öneminden bahsedecek olursak, ortodontik tedavi biliyorsunuz ki diş ve çene problemlerinin ortadan kaldırılmasını sağlayan bir tedavi şeklidir. Özellikle çapraşıklık durumu, çürük riskini ve diş eti problemlerinin oluşmasını arttıran bir faktör. Dolayısıyla hem bu problemlerin oluşmaması adına ortodontik tedavinin erken bir dönemde yapılması bizim için büyük bir önem taşıyor. Klasik olarak bilinen diş teli tedavisine alternatif olarak üretilen şeffaf plak tedavisi nedir? Şeffaf plak adı üstünde şeffaf plaklardan oluşan dijital bir program yazılım aracılığıyla üretilen ve hastaların klasik yönteme göre konforunu arttığı bir tedavi şeklidir. Klasik yöntemin kendine göre içerdiği bazı dezavantajların elimine edilmesiyle, teknolojinin gelişmesiyle paralel bir oranda gelişmiş bir ortodontik tedavi şekli diyebiliriz. Avantajlarından bahsedecek olursak, birincisi ve bence en önemli avantajlarından birisi ağız hijyeninin sağlanmasını kolaylaştırması. Çünkü diş teli tedavisi görmüş olan kişiler bilir ki dişleri fırçalamak teller varken biraz daha zaman alan ve özveri gerektiren bir işlem. Çünkü braket dediğimiz bu metal dişlerin üzerine yapıştırdığımız kutucukların etrafının, dişlerin arayüzlerinin iyi temizlenmesi çok çok önemli. Çünkü bu yapılmadığı takdirde tedavi bitiminde maalesef ki çürüklerle karşılaşma durumumuz olabiliyor. Plak tedavisinde ise fırçalama sırasında plakların çıkarılabilir olması kişinin eski fırçalama rutinini devam ettirmesi açısından oldukça bir avantaj sağlıyor. Eski kullandığı diş fırçasını kullanabiliyor, çok zaman almıyor, diş ipini rahatlıkla yapabiliyor. Bu çok büyük bir avantaj bence, özellikle çocuk hastalarımız için. Bunun dışında tabii ki estetik avantajı çok fazla. Yüz yüze görüşmelerinizde karşıdaki kişi sizin bir tedavi gördüğünüzü neredeyse anlamıyor. Ancak daha önce belki bir plak tedavisi görmüş kişi ya da çok yakınlarınız bilebilir. Gerçekten çok hafif, çok saydam ve estetik bir tedavi yöntemi. Ayrıca özel toplantılarda ya da bir ileride düğün, nişan, mezuniyet gibi önemli bir günde plaklarınızı çıkartabiliyor olmanız büyük bir avantaj. Bize daha önceleri hastalarımız işte düğün, nişan gibi özel günlerine yakın işte fotoğraf çektireceğim, daha güzel güleyim, dişlerimin işte görüntüsünden rahatsızım diye başvurdukları çok oluyordu ve biz hani tel tedavisini söylediğimiz zaman İşte o zaman geldiğinde çıkartmak istediklerinden bahsediyorlardı. Tabii ki tel tedavisinde böyle bir şansımız olmuyor. Eğer herhangi bir sebeple çıkartmaları gerekirse de tekrardan telin takılması ve maalesef ki sürecin biraz daha geriden tekrar başlatılması gibi bir durum söz konusu oluyordu. Ama şeffaf plakların bu avantajı gerçekten özellikle bu tarz ileri zamanlarda özel günleri olan hastalar için kurtarıcı oldu. Çünkü plağını çıkartıp toplantısı, düğünü, nişanı neyse fotoğraf çekimi bunlara rahatlıkla katılabiliyor. Diğer bir avantajı da biliyorsunuz tel tedavisinde braket ve telin kopması, yumuşak dokularda yara yapması, tahriş gibi durumlar söz konusu olabiliyordu. Şeffaf plaklarda bu tarz bir tel, braket, tel batması, braket kopması gibi durumlarla karşılaşılmıyor. Bu nedenle özellikle şehir dışı ve yurt dışı hastaları tarafından çok tercih edilir bir yöntem haline geldi. Bu hastalarımız için işte tel koptu, braket koptu, hani acil bir kontrol ya da bir hekim bulma ihtiyacı olmuyor. Bu da ayrı bir avantajı. Diğer bir avantajından da bahsedecek olursak bu da klasik yönteme göre tedavi sürecini kısaltması. Bunun da sebebi tamamen bir dijital yazılım içerisinde diş hareketlerinin 3 boyutlu araçlarla yapılabiliyor olması. Tabii ki burada tedavi sürecini kısaltması hastanın uyumuna bağlı olan bir şey. Biliyoruz ki şeffaf plaklar takılıp çıkarılabilen plaklar ve hastanın biz 20-22 saat kuralına uymasını istiyoruz. Eğer bunun altında kalırsa, uyumlu davranmaz, plakları istediğimiz oranda takmazsa hız anlamında tabii ki istediğimiz aşamaya ulaşamayabiliriz. Bizim için şeffaf plak hastalarında tabii ki klasik tel tedavisi gören hastalarımızda da uyum çok istiyoruz ama şeffaf plak tedavisinde hastamıza daha başından işte bu tedavide plakların günlük 20-22 saat takılması gerektiği, eğer herhangi bir sebeple takamazsa da bir plağı kullanma süresi 7 günse bunu bir miktar daha birkaç gün olarak mesela 10 güne tamamlaması şeklinde tavsiyelerde bulunabiliyoruz.